Arkadaşlar merhaba. Laurel Park'tayız. 14 Kasım Pazartesi ABD Laurel Park'ta 7 koşuluk program var. 7'li plasenin ilk ayağı 20.43'te bir satış koşusuyla start alacak. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir koşu. Koşu 8.000 10.000 bandında bir satış koşusu, 23.000 dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 7 numaralı Super Stu X Javian Toledo ile start alacak olan bir isim. 9 Eylül'de 1200 metre kum pistteki önceki startındaki maiden koşuyu 1.11.06 ile 4.5 boy farkla kazanan bir isim. Favori olduğu önceki startı. 1 numaralı Crimson Rocket Horacio Karamanas'la, o da 1100 metre çim pistten kuma alınan önceki startını 15 Ekim'de 1.06.32 ile yaklaşık 7 boy farkla kazanıyor. Yine favori olduğu önceki startı ve son olarak 6 numaralı Valiant Gabe Jonathan Mendoza ile bu koşuda şans verdiğim isimler. O da son startında 5 Ekim'de 1200 metredeki 12.500 maiden satış koşusunu yarım boy farkla kazanıyor. Favori olduğu son startı 1.13.64 derecesiyle. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 21.11'de bir şartlı koşuyla başlayacak. 3 yukarı İngilizlere mahsus 400 metre kum pistte bir koşu. Koşuya baktığımızda koşu 26 binlik bir şartlı koşu. 7 numaralı No Fooling Dude Jamie Rodriguez'le bu koşuda şans verdiğim ilk isim. Son startında bir handikap koşuda 1400 metrede ikinciliği var son startında. 3 numaralı Pepe and Haywood Juan Rosado ile şans verdiğim diğer bir isim 1200 metre kum pistteki önceki startındaki 12.500'lük satış koşusunu 1.11.44'te 3 boy farkla kazanmış bir isim. Son olarak 1 numaralı Instigated Bryson Butterfly ile şans verdiğim son isim. O da favori olduğu son startında 1100 metre kum pistteki 5000'lik satış koşusunu 4 boy farkla 1.04.02 ile kazanmış bir isim. Bu isim yeterli gibi gözüküyor bu koşu için. Üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir şartlı koşu. Opsiyonel satış koşusu, biraz karışık bir koşu. Koşu 16.000 20.000 bandında bir şartlı satış koşusu, 32.000 dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 14 numaralı Battalion'la başlayacağız. Tiznov yavrusu Horacio Karamanas'la start alacak. 1700 ve 1800 metre çim pistteki son iki startını kazanmış bir isim. 1700'ü 1.41.86, 1800'ü 1.54.57 ile bir boy ve bir boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim 14 numaralı Battalion. 4 numaralı Unconquered Spirit Jamie Rodriguez'le şans verdiğim diğer bir isim. Bu da 4 Ağustos'ta 1600 metre çim pistte 25 binlik bir şart satış koşusunu kazanmış. Daha sonra bir stakes koşuda altıncılığı var. 8 numaralı Kendama Jevian Toledo'yla bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Daha sonra 12 numaralı Strong Headed Deniz Ajuro ile 16 numaralı Extra Sexy Big Daddy Charlie Marquez'le, o da 1600 metre tapeta pistteki son startındaki 25 binlik şart satış koşusunu 5 boydan fazla farklı kazanan bir isim. Son olarak da One Two Kid 15 numaralı Grant Whitecare'le şans verdiğim diğer bir isim. Burada 10 numaralı Glory Song'la ekürü olan 13 numaralı Shane's Jewel var. İkisi de koşudan çıkan at olursa ve koşu kullanılırsa start alacak olan isimler. 13 numaralı Shane's Jewel bu durumda kuponlara eklenmeli 10 numaranın ekürüsü. Geldik dördüncü koşuya. Maiden satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir koşu. Burada iki isme yer vereceğiz. Koşu 36 bin 45 bin bandında bir maiden satış koşusu, 44 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Burada da son startında 1100 metre kum pistte ikinci olan 4 numaralı Thunderbolts 1100 metrede son startında 45 binlik bir maiden satış koşusunda ikinciliği var. Aynı koşuda üçüncü olan 3 numaralı Ladro de Fiki Walter Rodriguez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Ladro de Fiki de üçüncü olduğu son startın öncesinde 1200, 1600 ve 1400 metre kum pistlerde maiden koşularda ikincilikleri olan bir isim. Bu iki isim yeterli gibi gözüküyor bu maiden koşu için. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pisti start alacak koşuya bakalım. Koşu 50 bin 62 bin bandında şartlı satış koşusu, 54 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 8 numaralı Chickeners Jamie Rodriguez'e şans verdiğim ilk isim. Kariyerinin 5 startında 9 Eylül 9 Temmuz'da 1000 metre kum pistteki maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra iki tane stakes koşuda ikincilikleri var. Son startında da bir black type koşuyu, favori olduğu son startında bir black type koşuyu 1200 metre kum pistte 1.12.58'de kazanan bir isim 8 numaralı Chickeners. Aynı koşuda ikinci olan 2 numaralı Skyler's Sisters aynı black type koşuda ikinciliği var. 1,5 boy farkla Carlos Lopez de start alacak bugün. Daha sonra yine aynı koşuda üçüncü olan 1 numaralı Bosorati var. O da 2 Eylül'de iki önceki startındaki 800 metre kum pistteki maiden koşuyu kazanmış bir isim.
10 numaralı Tapin Josie Alexander Crispin'le start alıyor. Son startını yaklaşık 5 boy farkla kazanıyor. Ancak 1100 metre kum pistte rakibine Miss Georgie diye yanılmıyorsam ona faul yaptığı gerekçesiyle üçüncülüğe indirilen bir isim. Ondan önce iki önce 1100 metre kum pistteki 10 Ağustos'taki 75 binlik şart satış koşusunda da baş farkıyla ikinci oluyor. Ondan önce 1000 metre kum pistteki maiden koşuyu 59.69'la 4 boy farkla kazanmış bir isim. 7 numaralı Powerhouse Baby Gyal Fergal Lynch ile start alacak. Kariyerin ilk startında favori çıkmış. İlk startında 1000 metre çim pistten kuma alınan yarışta ikinciliği var. Son startında da 1100 metrede çim pistten kuma alınan maiden koşuyu 2 boydan fazla bir farkla 1.04.83 ile kazanmış bir isim. 5 numaralı Moko Gold, Golden Sands yavrusu Jevian Toledo ile start alacak. 15 Eylül'de 1300 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.21.51 ile kazanıyor. 3.5 boy farkla. Son startında da 40 binlik bir satış koşusunu 7 boy farkla 1100 metre kum pistte 1.06.04 derecesiyle kazanmış bir isim. Son olarak 3 numaralı Beautiful Carla Angel Castillo ile start alacak. 5 Ağustos'ta kariyerinin ilk startını 1200 metrede 57.500'lük bir maiden koşuyu 1.11.26 ile 5 boydan fazla bir farkla kazanmış, favori olduğu kariyerinin ilk startı. Geldik 6. koşuya. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu 48 bin dolarlık bir şartlı koşu. 2 numaralı Van Ten'le başlayacağız. Son startını 8 boydan fazla bir farkla Deniz Araujo ile kazanmış bir isim, 1600 metre kum pistte 1.37.47 derecesi. 6 numaralı Crabs and Beer Jenny Rodriguez ile şans verdiğim diğer bir isim. Önceki startında 66 binlik bir şartlı koşuyu 4 boydan fazla bir farkla aynı jokey ile kazanıyor. Favori olduğu önceki startı 1670 metre çim pistten kuma alınan yarış 1.42.53 ile son startında da bir Black Type koşuda bir boy farklı üçüncülüğü var. 4 numaralı Dream Big Dreams Sheldon Russell'la start alıyor. Son startında bir ikinciliği var 1700 metre kum pistte. Son olarak 5 numaralı Rusty G550 Dream Big Dreams'in ikinci olduğu koşuda önceki startında üçüncülüğü var. Ondan önce de 1700 metre kum pistteki bir şartlı koşu 25 Eylül'de 1700 metre kum pistte 1.45.89 ile kazanan bir isim. Geldik son ayağa, satış koşusu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. Burada da 2 numaralı Summer Velvet'i tek olarak önereceğim. Koşuya bakalım. Koşu 8.000-10.000 bandında bir satış koşusu. 2 numaralı Summer Velvet 3 Eylül ve 31 Ekim'deki 1 Ekim'deki 1300 metre kum pistteki iki startındaki satış ve şartlı koşuları ve yaklaşık 6 boy ve 1,5 boy farklarla kazanan bir isim. Dereceleri 1.04, düzeltiyorum, 1.18.40 ve 1.21.09 dereceleri.
Son 3 startındaki iki favori olduğu koşuyu kazanan bir isim. Bu satış koşusunda hata yapmazsa Jevian Toledo ile kazanacaktır diye düşünüyorum. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesine kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak 7 numaralı, 7 plasenin ilk ayağı 7 numaralı Super Street 1 numaralı Crimson Rocket ve 6 numaralı Valiant Game. Altılı ganyan ilk ayağı 7 numaralı No Falling Dude, 3 numaralı Pepe and Haywood ve 1 numaralı Instigated. Üçüncü koşu 14 numaralı Battalion, 4 numaralı Unconquered Spirit, 8 numaralı Kendama, 12 numaralı Strong Headed, 16 numaralı Extra Sexy Big Date ve 15 numaralı One Two Kid. Burada 10 numaralı Glory Song'la ekür olan 13 numaralı Shane Jewel koşudan çıkan isim olursa ve koşu kuma alınırsa kuponlara eklenmesi gereken bir isim. Üçüncü ayak 4 numaralı Thunderbolt ve 6, 3 numaralı Ladro de Fiki yeterli gibi gözüküyor. 5. koşu 8 numaralı Chickeness, 2 numaralı Skyler Sister, 1 numaralı Boserati, 10 numaralı Tapin Josie, 7 numaralı Paris Baby Gal, 7 numaralı Paris Baby Gal, 5 numaralı Moko Gold ve 3 numaralı Beautiful Carla. 6. koşuda 2 numaralı One Ten, 6 numaralı Crabs and Beer, 4 numaralı Dream Big Dreams ve 5 numaralı Rusty Jig 550. Önerdiğim isimler arasında son koşuda 2 numaralı Summer Velvet bugün koşuyu alır gibi gözüküyor. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.